Herkese şimdi konuşuyoruz arkadaşlar, ben Taksel. Bugün videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar Hunger Games'e nasıl VIP olacağınızı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Hunger Games'e giriyoruz. <coughs> Tabi arkadaşlar bu sadece 15.0'dakiler için geçerli. Yani arkadaşlar bu sadece 15.0, 15 çarpı yani 15.2, 15.10'da olmuyor ne yazık ki. Şimdi biz şuradan birisi açılsın. Şurada bir tane Skyward, onu girelim. Bir de şu an hepsi arkadaşlar şey açılıyor, Hunger Games. Ay. Tamam. Şimdi bu böyle bir şey var değil mi? Şimdi ben gidip adamı değiştireceğim. Şöyle ya Minecraft bir. Gir abi. Git gir gir abi. Aldım şuradan Yiğit Gaming'de. Şuradan şöyle bir şey. Yiğit. Şöyle bir şey koyduk. Küçük X büyük X. Tekrar girelim bakalım verecek mi bu sefer. Oradaki arkadaşlar, oradaki register yazısını mor olması lazım. Aynen bakın oldu. Ay. Oldu. Şimdi buraya register 1 2 3 4 TR yazalım. 1 2 3 4 TR. Şimdi buradan bir e-posta uyduracağız. gmail.com. Şimdi gönderelim 1 2 3 4 TR. Archer Kit geldi. Şimdi arkadaşlar 15.2'lerde öyle çıkınca oyun donuyor. Böyle çıkıp tekrar girin. Böyle yapacaksınız. Tekrar gire gire. Şöyle de açıp bakın. Tekrar yapalım. Arkadaşlar böyle açıp gireceksiniz. Ben videoyu durduruyorum. Olunca geri döneceğim. Arkadaşlar size bir şey de söylemek istiyorum. Başka bir serverda bunu yaptıysanız ve o başka bir server'a geldiniz diyelim. Arkadaşlar öyle olmuyor ne yazık ki. Kusura bakmayın, biraz salak yaptım. Arkadaşlar yine bir video açıp duruyorum, neyse. İşte bakın arkadaşlar böyle.
Bana kadar göstereceğiz artık. 3 dakika olmuş videoda bu arada. Locatim servers arazidir. Hadi Bullet Train. Arkadaşlar Locatim server olduğunda da Cancel diyebilirsiniz yani. Şimdi böyle yapın. Böyle gidip yapın yapın. Yine Minecraft be. Yani arkadaşlar bu sizi bayağı bir uğraştırabilir de. Ben mesela bir 3 saat uğraşmıştım bir keresinde. Hadi abicim. Cancel. L, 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 D, K, M, N, M vesaire. Bakalım geldi mi? Hayır. Hadi abicim hadi gel. Neyse zaten uğraştıran bir şey. Hadi abicim. Ve arkadaşlar Türklerde bunda hep var. Yani Türkler bayağı doluştu. Yani Türkler de artık 15.2'lerdeki yere giriyorlar. Geldi mi? Hayır. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu duruyorum, olunca geri döndüm. Neyse arkadaşlar ben 2 saattir uğraşıyorum. Yani böyle 22 kez denedim. <coughs> Ama ne yazık ki olmadı arkadaşlar. Neyse videonun sonuna gelip iyi günler. Ama arkadaşlar geldiğinde ne yapacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar şurada mor bir yazı çıkacak. Orada şöyle bir şey olacak. Şöyle bir olacak arkadaşlar. Onu görünce VIP oldunuz demektir. Arkadaşlar vallahi fazla uçmayın. Hack misiniz gibi banlıyorsunuz. Ben de oldu. Neyse arkadaşlar sonra gelelim günlerime kadar. Batman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.